Selamlar herkese. Videoma hoş geldiniz. Bugün sıralı maçta Harley ile karşınızdayım arkadaşlar.
Uyanık olmak ne kadar da sıkıcı.
Karşımızda orman olarak anlıyorum abi.
Hiye! Hey, ben bir rüya elfiyim. Baş belası falan değil.
Arkadaşlar birkaç gündür o kadar yoğunum ki, o kadar şeye böyle uğraşıyorum ki. Daha çözmedim. Başım çok ağrıyor bu konulardan.
Dikkat et ufaklık. Rüyalarda kaybolmak istemez.
Sistemsel birkaç sıkıntı falan yaşıyorum. Koşturmaca falan. Sıkıntıyı tam bir aşayım. Muhabbetli bir videosu gelir. Şimdi anlatıp sizin de başınızı ağrıtmak istemiyorum.
Uyku zamanı geldi. Tatlı rüyalar.
Ama son zamanlarda videolardan belli oluyordur belki ruh halimden falan. Sıralar var ya, vaktim inanılmaz kısıtlı ya.
Mutluluğun büyüsüne
O kadar çok koşturuyorum ki. Normal işlerimi yetiştireceğim diye her şeye.
Rüyalarına girmemin bir sakıncası var.
Şöyle şimdi X-Borg'a ben gank atmayı sevmiyorum. Bir de ben ne zaman Harley oynasam neden benim karşıma X-Borg geliyor? Bu bir şey falan mı? Benim ormana geliyor eleman. Tabii iki ormancılar ya bunlar.
Uyku zamanı geldi. Tatlı rüyalar.
İki orman, iki jungle, iki mid. Şu oyuna gelecek bak, görürsünüz. Jin dedi dersiniz bak. Bu oyuna lane sistemi gelecek. Ama ne zaman gelir bilmiyorum ama illaki gelecek bak. Bunu yazın kenara. O gün geldiğinde abi demiştin dersiniz.
Dikkat et ufaklık. Rüyalarda kaybolmak istemez.
Böyle giriş ekranındayken herkes kendi lane'ini seçecek, öyle eşleşecek.
Mutluluğun büyüsüne kimse karşı koyamaz. İyi uykular.
Şu A D C'ye bir selam verdik. Oradan Turtle'a gidebilirsek güzel olur.
Rüyalarına girmemin bir sakıncası var mı?
Tamam, Turtle'ı da almamışlar. Gidip başlamaya gerek var mı? Pek de yok gibi. Çalma üzerine oynayabiliriz kaplumbağayı.
Uyanık olmak ne kadar da sıkıcı. Ha! Ha!
Pek agresif build mi yapsam acaba?
Ben bir rüya elfiyim. Baş belası falan değil.
Ama arkadaşım katledilmiş.
Uyku zamanı geldi. Tatlı rüyalar. Huh, uyanık olmak ne kadar da
Engine ultisi var mı?
tatlı rüyalar.
Ölmesi lazım.
Rüyalarına girmemin bir sakıncası var mı?
Evet, ormanımızın intikamını aldık da kaplumbağa ve rotasyonları bir tık çözmemiz lazım.
Hiye!
Dayan biraz. Güzel. Çok güzel bir can yeniledi ya. Tamam, öldü öldü. Şurayı itleyelim. Turtle'a gidelim. Change'in de ultisi dönerse güzel olur.
Hey, ben bir rüya elfiyim. Baş belası falan değil.
Gel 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 gel. Çikilop da aşağıda. Vur vur geç.
Hiya! Dikkat et.
Tamam güzel.
Kaybolmak istemezsin. Mutluluğun büyüsüne kimse karşı koyamaz.
Buraya biri geldiğinde bir selam vermek istiyorum. Artık kim gelirse kime niyet kime kısmet, geldi biri.
Uyu, iyi uykular.
Hoş geldin kardeşim. Tamam olmuşuz ya. Bir job da alalım da böyle anlık hasarı vurduğumuz gibi patlatalım abi.
Mutluluğun büyüsüne kimse karşı koyamaz.
Arkasına da kristal yaparız. Bütün agresif itemların hepsini alıyorum. Ya ulti attığım adamın kesin ölmesini istiyorum gibi bir şey.
Rüyalarına girmemin bir sakıncası var mı?
Şuradan size iki kişi geliyor olabilir.
Dikkat et ufaklık. Rüyalarda kaybolmak istemezsin.
Burada şöyle bir hem bunlara bir görüş vereyim hem
Tatlı tatlı rüyalar.
bir elemanı keseriz, güzel olur. Tamam öldü o.
Hey.
Abi öldüm ben, öldüm ya.
Baş belası falan.
Ah be. Yetenekleriyle zıplaya zıplaya çıktı oradan. Angel'a bak, bir buçuk K vurmuş. <laughs> Cyclops'tan fazla vuran Angel. A P mi kastın sen? Sanmıyorum ama ha, bir tane A P item almış. Biraz fazla vurmuş. Neyse. Buna yakma falan da giriyorlar arkadaşlar.
Rüyalarda kaybolmak istemezsin.
Yakma da güzel oluyor Harley'e. Yakma, ulti artı bu yakan smite var ya, bendeki pembe smite. Çok tatlı oluyor.
Mutluluğun büyüsüne kimse karşı koyamaz. Ha! Şşt, uyku zamanı geldi. Tatlı rüyalar. İyi uykular.
Tamam bu öldü. Bu şımarıyor ya. Bak böyle oynuyorlar, bana A D C salmıyorlar biliyor musunuz? Bak böyle, bak bu tarz tipler bana A D C salmıyor. Şimdi bu çocuğu da böyle aşağılamış gibi gözüktüm ama niyetim o değil tabi, biliyorsunuz.
Falan değil.
Uyanık olmak ne kadar da
Acil şey gelmesi lazım. Lane sistemi. Herkes kendi lane'ini seçsin. Ona göre beşer beşerli insanlara eşleşsin abi. Güzel. Güzel. Keseriz onu. Of, ne biçim vuruyorsun be Change. Senle bir hesaplaşmamız yok mu kanka? Öldün sen, hadi bay bay. Bir W Q deneyeceğim. Hasarımı merak ediyorum. Adama tek attım lan. O ne lan?
Uyanık olmak ne kadar da sıkıcı. Dikkat et ufaklık. Rüyalar. İyi uykular.
Aa, ölmeyeyim, öldüm. W'ye bassam Clint vardı arkada ya. Bir şey söyleyeyim mi? Lapu var ya tam psikopat ha. Adamda R yok. Ölümüne. Ben gidiyorsam herkes ölecek lan. O kafada saldırmıyor mu? Ya bir dine başladık. Selamünaleyküm. beş kişi yan yana gezerler bunlar. Bunlar ayrılmazlar.
Uyku zamanı geldi.
Ben bol bol suikast düzenleyeceğim ya. Şu mavi alayım direkt şey yapacağım bu arada. Tuttuğumu ulti geçireceğim. Hiç affetmeden. Şuna bir iki tane vur geçerken.
Ben bir rüya elfiyim. Baş belası falan değil.
Şimdi o elemana destek gidiyordur buralardan. Şu taraflara doğru koşacağım ki destek gelirse.
Mutluluğun büyüsüne tatlı rüyalar.
Bu şekilde. Oğlum sen harbi delisin ya. Lapu. Sende var psikopatlık bu arada net yani.
Uyku zamanı geldi. Tatlı rüyalar.
Tut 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 tut. Güzel. Kim boşta şimdi? Minyon dalgası bir gitsin.
Hey, ben bir rüya elfiyim. Baş belası.
Öldün mü? Yok abi bu adam. <laughs> Direkt saldırıyor bana ya, hiç beklemiyor. Ne yapacağını anlayamıyorum ya. Bir doç atma, bir kenarı sağa sola çevirme falan hiçbiri yok ya.
Mutluluğun büyüsüne kimse karşı koyamaz.
Bu nedir arkadaş ya? Gidiyorum ben ya. Gelme gelme.
Uyanık olmak ne kadar da sıkıcı. Dikkat et ufaklık. Rüyalarda kaybolmak istemezsin.
Düşman katledildi.
Tatlı rüyalar.
İki de iki. Buraya kadar. Seri katil.
Rüyalarına girmemin bir sakıncası var mı?
Toplan.
Ha! İyi uykular.
Tek yedim de o da öldü galiba. Aynen. Onu da yanımda götürdüm.
Kuleniz yıkıldı.
Bu dünkü videoda dedim ya hani Diler'deki canlı yayınlarda Outlast'ın yeni online'ını oynayacağım. Daha tam ona bakmadım. İsmini duydum sadece. Yan yana oynayabileceğim bir tane arkadaşı bulunca şey yaparım.
Düşman katledildi.
Onun yayınını da hallederiz arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne var baba ne? Heh, heh, ne? Atmayayım diyorum yetenek. Zorla üstüme geliyorsun. Olur mu böyle ya? Pilot da iyi vuruyor yalnız. Derken abi daha selamünaleyküm, ağzımı yeni açtım ya. Baba baba tipe bak baba, direkt atlıyor. Yok ya. Tüm tuşlara basıp bölümü geçmeye çalışırken benim eşkal.
Saldır!
Hey, ben bir rüya elfiyim. Baş belası falan değil. İyi uykular. Mutluluğun büyüsüne kimse
Düşman katledildi.
Lan büyü direnci almış.
Bir düşmanı katlettin.
Uyku zamanı geldi.
Smite yok beyler. Adamlarda da iki tane ormancı var. İş yani pek mantıklı mı bilmiyorum.
Tatlı rüyalar.
Takım arkadaşın katledildi.
Geldi smite'ım. Şunu ben bir gideyim keseyim.
Huh, uyanık olmak ne kadar da...
Seri katil.
Oğlum çaldırırız maldırırız bak, cam falan da yok ya. Çıkın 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 sal sal.
İyi uykular.
Kana susamış. Ezip geçti. Buraya kadar.
Hey!
Oğlum iki kişi nöbet mi tutuyorsunuz lan?
Baş belası falan değil.
Bu bana gelirken benim bunu kesme ihtimalim yok mu?
Tatlı rüyalar.
Vur vur vur.
Durdurulamıyor. Seri katil.
Dikkat et ufaklık. Rüyalarda kaybolmak istemezsin.
Benim base atma tuşum yok arkadaşlar. Bana onu yüklemediler maalesef. altı yedi senedir güncelleme bekliyoruz da bir türlü gelmedi o güncelleme.
Zamanı geldi. Tatlı rüyalar.
Siz şurada görüyorsunuz üst ışınları ama o sadece bir görsel yani. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Kuleniz yıkıldı.
Gel lan buraya. Öl lan. Hasar değmiyor. Büyü direnci almış galiba.
Katledildi.
Parlak zırh almış ya. Terbiyesiz adam. Parlak zırh ne lan? Ben aldım mı oğlum büyü direnci?
İkide iki attı.
Oğlum Lord gidiyor lan.
Uyanık olmak ne kadar da sıkıcı. Tatlı rüyalar.
Ih kaç.
Uyku zamanı geldi. Tatlı rüyalar.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam buna da vur, buna da vur.
Lord'u katletti. Düşman katledildi.
Dikkat et ufaklık. Rüyalarda kaybolmak istemezsin. Ha! Mutluluğun büyüsüne kimse karşı koyamaz.
Geliyorum ben sana, geliyorum. Da işte e, Xbox sıkıntı, şu kuleyi alayım bari.
Takımın bir kule yıktı.
Ben o A D C'ye giderim.
Hey, ben bir iyi uykular.
Adam tek yedi baba. Tamam gerisi sizde, A D C'lerini kestim.
Düşman katledildi.
Buna da vur, buna da vur, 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 vur.
Efsanevi. Takımın bir Saldır. Efsanevi.
Derken G G. Bu sıralar böyle farklı hero'ları oynamak istiyorum ya arkadaşlar. Ama yani o hero'ları, attığım hero'ları da yani insanların izlemesini de istiyorum. Yanlış anlamayın. Tabii ki de izlenme o kadar önemli değil benim için. Bunu zaten biliyorsunuz ama bir video da yani ortalamanın çok çok altında izlendiği zaman bu insanlar sevmiyor demektir. Bundan dolayı da böyle farklı hero'lar çekerken birazcık şey oluyorum böyle. Duraksıyorum. Bir düşünüyorum. Sizce hangi hero'ları izleyeyim? Ee, izleyeyim ne lan? <laughs> Bu ne biçim bir cümle oldu? Hangi hero'ların e, videosunu çekeyim? Hangisini izlemek istersiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. İsterseniz videoya beğeni atarsınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.